Sayın İdil Tunalı, Engin Can Beyefendi'yi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, hem de sonsuza kadar. Hayır.
Halimizden memnunuz.
Bugün benim en mutlu günüm.
Bana gelinlik mi yaramıyor acaba?
Şunlara öldüklerini söyleyip gönderin.
Öldüm mü ben?
Ben adamı hatırlamıyorum.
Polis! İmdat!
Burada güvendesin.
Baksana sen kendi düğününden kaçmışsın. Bitti mi dostlar?
Ne bilmek istiyorsun?
Ben gerçekten katil miyim acaba?
Yoksa seni polise ihbar et.
Tamam. Önceki hayatında modacı mıydın kız sen acaba?
Kim olduğunu hatırlayacak. O zaman ne yapacaksın peki?
O zaman çok uzaklarda olacağız.
Her günüm senin için.
Galiba sana aşık oldum.
Ben de sana aşık oldum. Şüphesiz sırılsıklam.
Dönerse senindir, dönmezse...
Hiç benim olmamış demektir.